Bir dakika, formatı bir değiştirelim. Tamam, hüzün falan çok da Allah gecinden versin. Yani Ferhat Tunç'u anma gecesi değil, 30. yılı kutlama gecesi. İşin doğrusu ben buraya gelinceye kadar Ferhat Tunç'un 30. yaş günü kutlaması zannediyordum. Ferhat Tunç genç görünüyor gerçekten. Şimdi 30 yıl geriye gidince ben 10 yaşındayken Ferhat Tunç sanat hayatına atılmış.
Arkadaşlarımız var, müzisyen arkadaşlarımız. Bunlar Ferhat Tunç'un saz arkadaşları. Biz de kaz arkadaşlarıyız. Ferhat'ı da çağıralım, kaz arkadaşlarıyla beraber burada olsun.
Bu arada Sırrı Bey kaz arkadaşları diyor ama o G'yi söyleyemiyor. Gaz kastediyor, gaz demek istiyor. Kaz dediğine bakmayın yani.
Polisin attığı var ya o. Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var dağ içinde, Dersim'i Hak saklasın, bir yarim var içinde. Dersimi Hak saklasın, bir yarim var içinde, bir yarim var içinde. N'oldu ağama, n'oldu, n'oldu paşama, n'oldu? Sararmış benzin soldu, ağam buradan gidelim, bu yerler viran oldu.